Bana bak, seni yırtarım. Benimle düzgün konuş.
Sen kim?
Oynamayacaksan da s**tir git. Benim canımı sıkma. Ya yavşak mısın? Benim hayatımda değilsin. Nereden biliyorsun yalan söylediğimi? Sen demek ki ne güzel.
Ya karı, karı. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir pubg Mobile videoma daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar herhangi bir takıma giriyorum ve girdiğim takımdaki kıza yalancı diyorum. Ondan sonra kız birden sinirlenmeye, çıldırmaya, fıttırmaya başlıyor. Ki bunu bunu gören İbo durur mu? Ben durur muyum? Durmam. Daha da üzerine gidiyorum ve kızı kışkırtıyorum, sinirlendiriyorum falan filan. Komik ve eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şunu e, söylemek istiyorum. Kız R'leri, L'leri falan diyemiyor ve ben bu konu hakkında hiçbir şekilde kızla dalga geçmiyorum yani. Bunu da e, bilin, söyleyeyim yani. Çünkü yanlış anlayanlar şimdi olabilir. Yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen yoruma da kalp koymayı, kalp koyarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Siz kalp koyun, bir kalp de ben koyayım. Hadi görüşürüz, hoşçakalın. Senin ismin Özer mi?
Hayır, benim ismim Nave.
Na, na, kahve. Nave mi?
Ha, kahve a**ına koyayım ha.
Hayır anlamadım.
Nane.
Ha Lale mi?
Yok, üçü bir havada.
Üçü bir arada mı?
Ben de V'yi söyleyemiyorum.
R, R.
Nave. V'yi çıkar yerine o söylediğiniz harfi koy.
Nayi, na...
Zıkkım.
Ne zıkkım? Vallahi anlamadım ki.
Bak N, A, V, E.
M A R E Mare.
M değil. Vay a**ına koyayım ya.
Mağara.
Baş.
Bak şimdi.
Hı.
N,
Evet.
Ne?
A N A
N, A, V, Heh, Nave.
Na. Ha nare.
Heh. Ay ne zormuş ya.
Nare. Nare nare tamam.
Heh. Ay nasıl rahat oldum. Arkadaşlar bu kadar komik olan nedir acaba? Söyleyin hep beraber.
Vallahi ben gülmüyorum bu arada.
Senlik bir şey yok.
Bir numara gülüyor.
Çıldırtmayın beni. Sen hiç gülmüyorsun zaten o bebi.
Vallahi gülmüyorum ya Nare, ben ne zaman güldüm?
Ha, sana demedim. Sakin ol aslan parçası.
Tamam aslı tamam.
Aslan parçası.
Aslan parçası da demezsin bana ya.
Ama
Bak ne güzel para vermiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Bir saattir gülüyorsunuz ama. Mis gibi değil mi?
Vallahi çok kendimi şeye kendimi Cem Yılmaz Cem Yılmaz'a gelmiş gibi hissediyorum.
Ne kaç para istiyorsun söyle.
Ya daha neler var.
Sen peki nerede yaşıyorsun Nare?
İstanbul'da.
Tamam.
İs- İstanbul'da. İstanbul.
İstanbul'un neresinde?
He, neresinde?
Üsküdar'da. Hepsinde de V baba koyayım ya. V'yi söyleyebilmek nasıl bir duygu?
Vallahi V'yi söyleyebilmek.
Çok güzel. Ben de
Ha, sen söyle reis.
ben de küçükken söyleyemiyorum.
anlatılmaz yaşanır.
Sen sadece V'yi mi söyleyemiyorsun?
Ben de küçükken söyleyemiyorum. R R.
Hayır, iki harf söyleyemiyorum.
Biri L, Lale'nin L'si, biri de R herhalde.
Ha, L, R.
Evet.
R'yi ben de küçükken söyleyemiyordum.
Aynen.
Lisedeyken kavga ettiğim kıza orospu diyemediğim için kavga edemedik.
Bu da böyle bir anımdı. <laughs> Çok şaka ama ya, gülmeyin.
Burak sen Burak sen birazdan
Gerçekten çirkin.
Geldi.
altına işeyeceksin gülmekten galiba.
Geldi ki. Yani kanki ben ne yapayım anladın mı? Ya zaafım var.
Heavy F atladık.
Sen niye o kadar
Heavy F.
Burak sen git tuvalette oyna, oradan katıl bize.
Ya senin bu esprilerin beni bitiriyor gerçekten.
<laughs> Ulan sen her şeyi gülüyorsun lan.
O nasıl gülmek?
Ama bence bir şey değil mi Nare?
Çıldırtma beni.
Tamam seni kimse çıldırtmıyor da.
Hı.
Hayır.
Çıldırtmayın kızı.
Şey ama böyle olması bence yani çok hoş bence yani. Böyle bir ayrı bir şeyim var, böyle bir ayrı bir havam var.
Hmm, o bokoş erkek arkadaşım bu yüzden ayrıldı benden.
Ya siktir, o kadar da değil.
Vallahi o kadar da abartma.
Vallahi sana
Erkek arkadaşı... Ula ula sen kime sıkıyorsun lan? Ula! Nare ağlıyor mu?
Ne?
Ne yapıyorsun? Niye konuşmuyorsun?
Yo. Ha bu arada az önce sesim gelmedi galiba.
Aha.
Evet erkek arkadaşım bu yüzden ayrıldı benden.
Aha.
Ee, git dedi, önce dedi konuşmayı öğren dedi, ağzını düzelt sonra gel dedi. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor dedi.
Peki bu erkek arkadaşın seninle tanışırken, seninle sevgili olurken zaten bilmiyor muydu söyleyemediğinde?
şey.
Sonradan mı başına tak etti?
Yo biliyordu.
Ee o zaman niye öyle bir şey yaptı? Bizi kandırıyorsun da neyse.
Sana bir şey ispatlamak zorunda değilim. Benim istersen damarlarıma basma.
Damarına ben niye basayım? Ben ne dedim? Yalan söylüyorsun dedim. Bir şey mi dedim? Ulan bu oyunda herkes kafayı yemiş ya.
Boş yapma, oyununu oyna, bana bulaşma.
Lan sana bir şey mi dedim lan? İki erkek seninle dalga geçiyor, sıkıntı yok da ben yalancı dedim diye mi bana laf ediyorsun?
Çünkü onlar herhangi bir ithamda bulunmuyorlar.
E yalan atıyorsun ama.
Ya hayatımda senin kadar aptal bir insanla tanışmadım ya.
Vallahi benim de ilk oldu bugün.
Evet, kendinle, kendinle tanışman güzel.
<laughs>
Yani bu yaşına kadar bilmiyorsan böyle olduğunu, bir şeye vesile olmuşum demek ki ne güzel.
Ya ya karı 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 ben sana bir şey mi dedim ya? Deli misin nesin? Aa üstüme iyilik sadıka dostlar. Manyak mısın nesin? Yalancı dedim, bir şey
Ayol.
Kabul derken
mi dedim?
Ayol.
bana bak, seni yırtarım. Benimle düzgün konuş.
Sen kim?
Oynamayacaksan da s**tir git. Benim canımı sıkma.
Yalancısın.
Ya yavşak mısın? Benim hayatımda değilsin. Nereden biliyorsun yalan söylediğimi? Göte bak. Allah Allah.
Ya da bir, bir oyun için yemin ederim var ya.
Sen, sen niye bu kadar sinirlendin ki? Ben anlamadım seni şimdi Nare.
Boş yapıyorsun.
Ne boş yapıyorum, ne dedim? Yalan atıyorsun dedim, bir şey mi dedim?
Bak hala ya.
Hayır ya, ya yalancısın demiyorum.
Nare,
Ağzın çıksın, çenen düşsün ya. Bir sus ya.
Hayır sadece öyle dediğimi söylüyorum ben sana.
Nare, Nare, Nare. Nare beni duy. Beni dinle. Nare beni duyuyorsan evet de.
Hayır.
Duyuyorum.
Ha, sinirlenme. Dur sakin ol.
Vallahi sakin ol biraz Nare.
Sinirlenme.
Yani peltek olmam sana cevap yetiştiremeyeceğim anlamına gelmiyor.
Ne alaka ya, Allah Allah.
Destek olma senin için bir ayrıcalık haberin var mı?
O nereden çıktı şimdi?
Ben seni bak ne güzel övmüşüm. Ben sana dedim ki bak dedim ne güzel konuşuyorsun dedim. Bir ayrıcalığın var dedim. Onu dedim bunu dedim. Ama bir yalancı demeye gelmedin yani. Ağzıma sıçtın.
Sus bir sus, duyamıyorum şu an. Sus.
Ki yalancısın da. Dur, adam var senin orada, geliyorum.
Lan sus!
Gel barışalım gel. Nare gel. Nare gel yanıma gel.
Ne babışacağım sana ya, yürü git.
Gel gel barışak.
Babışalım dersin, tavayla döversin şimdi amık.
Yok yok gel. Gel barışalım Nare.
Git buradan.
Ama Nare ben ne yapayım, ben yalan attığın, ben yalan atıyorsun sandım.
Nare,
Öyle şakacığına yalancısın dedim. Sen ciddiye aldın.
Nare sen bende kal. Sen bende kal.
Deme paşam deme.
Paşası.
Tamam paşa, tamam demem mi? Allah Allah, kıza bak. Erkek Fatma gibi, dur şuraya gireyim.
Ama oyuna giren diğer kızlar gö- götüm başım ayrı oynasaydı, ağzımı yayarak konuşsaydım seninle.
O zaman yavşardım sana.
O zaman gözüne girerdim değil mi? Ya işte.
Yavşardım, direkt yavşardım.
Orospu olmak gerekiyor çünkü öyle sevilmek için.
Nare.
Ya tamam
Yemin ederim en sevdiğim
Helal olsun.
bak sen çok gerek çok gereksiz
karakter tipi ya. Harbiden
Tamam sus ya, sus sus sus, boş yapma, duymak istemiyorum seni, sus.
atarlanıyorsun. Sen bak çok gereksiz yere atarlanıyorsun.
en sevdiğim karakter tipisin Nare.
Bak kafana bomba atarım bak.
Ben senin hakkında bilmediğim bir konu hakkında kesinlikle eleştiri yapmıyorum.
Ah.
Tamam.
Ah bomba attım sana.
Attığın şeylerin sis olduğunu görmesem inanacağım amık.
Al o zaman.
Ben senin hakkında bilmediğim bir konu için konuşsam, yani sen konuşsan ben kalkıp da aman da böyledir şöyledir demem.
He. He. Tamam gel barışak o zaman. Gel arkandayım gel.
Sen sabahtan beri arkamdasın o zaman, defol git.
Tamam gel barışak gel.
Aferin.
Gel gel.
Ya bir sus, bir sus. Bir sus ya, bir sus ya, bir sus ya.
Sen böyle bir şey diyeceğim Nare. Lise kavgası falan olduğunda seni çağırıyor mu erkek arkadaşların?
Ne? Birisi bir şey mi konuştu? Ben duymuyorum şu an.
Sinek fısıldadı boşver.
Ha, sinek vızıldadı aynen. Daha yeni benim de yanımdan diye işte.
Sinek vızıldamadı, öküz böğürdü demin de. Neyse.
<laughs> Oğlum bu kız niye böyle böyle?
Süpersin. Süpersin. Gerçekten.
Bana mı okuz dedin sen?
Kanka Burak ne yapıyorsun orada?
Neyse.
Gelsene.
Ba- bana öküz bana
Kanka ben bir tane kar doksan sekiz buldum.
bana öküz mü dedin Nare?
Estağfurullah.
Ama öküz böğürdü dedin Nare.
Duyduğun şeyi niye soruyorsun o zaman? Ben mava anlatır gibi anlatmak zorunda mıyım sen anla diye?
Kaşınıyorum bak ama Nare. Bak ağzımı açmıyorum. Bir hanımefendisin bir kızsın diye ağzımı açmıyorum.
Ne?
Ağzımı açarsam burada on saniye bile durmazsın.
Ne hanımefendi mi? O da ne?
Doğru, gerçi sana da yakışmadı.
Evet. Lütfen konuşmalarına dikkat et, hanımefendi falan olmuyor.
Tamam beyefendi.
Eyvallah ciğerim.
Ama çok yalan yalan yalancılık var ama sende ya biraz Nare.
Ciğerim.
Abi boş yapıyorsun ya. Nasıl yaşadın sen bu yaşına kadar ya?
Anam babam baktı bana.
Belli. Kendi kendini geliştirmeye hiç çabalamamışsın.
Ben ama üç yıldır tek başıma yaşıyorum Nare.
Lan sus, çenen bağına senin, bir sus yahu.
Vay be.
Ağzını yiyor.
Bir sus. Çıldırtma beni ya, bir sus.
Tamam gel barışalım.
Yürüyün amına.
Bir daha konuşmayacağım zaten Nare. Arkandayım bak hemen. Sabahtan beri kovalıyorum seni.
Biliyorum bir buçuk saattir oradasın.
He kovalıyorum sabahtan beri. Bak sana bir şey diyeyim mi Nare? Büyük aşklar kavgayla başlar.
Allah'ım sen bana dayanma gücü ver ya Rabbim. Sen bana dayanma gücü ver. Sabır sükunet ihsan eyle bana ya Rabbim. Ey kudretine kurban olduğum Rabbim.
Amin.
Gör beni ya Rabbim ya.
Amin. Amin.
Ben ateist.
Ya Hak ya. Sen git bir sonraki oyunda bayrak at.
Nare sinir.
Orada götü başı oynayan çok kız var. Sen onlarla oyna. Ben senin kavemin değilim. Hadi.
Nare sinirlenme sinirlenme tamam.
Vallahi
Nefesim yetmiyor adama laf anlatırken ya.
aa yetiştim.
Tamam sessiz ol.
Sen çok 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 sinirleniyor ama ben bir şey demedim ki bu kıza.
Muha- şey yapma muhabbete girme.
Bak hala yanımda ya. <laughs> Git
Güldün mü ağladın mı?
Ne yapıyorsun?
O neydi?
buradan ya. Git ya. Git buradan ya.
Adam, adam var adam var dur bir dakika bir dur bir sus be.
Git vur o zaman.
Demez olaydım ya, bir yalancı dedim kız bana düşman kesildi iki dakikada ya.
Deme aga deme ya. Deme bir sus ya.
Kanki arabam var mıydı? Ben de seni almaya geldim ya.
Nare barışalım mı?
Yetişirsin yetiş.
Bundan sonra bak
Var bir tane var bir tane var.
bundan sonra hep beraber oynarız. Ne diyorsun? Ben iyi bir insanımdır. Beni tanırsan seversin. Yani arkadaşlık anlamında.
Gel buraya.
Allah muhafaza ya Rabbim. Yazdıysam boz kurban olduğum Rabbim.
Niye niye öyle diyorsun ki?
Kafasına bomba var düşesice ya.
Niye niye şimdi öyle dedin ki yani?
Sevmiyorum seni aga. Uyuz oldum sana ya.
E de daha beni tanımıyorsun bile. Neyimi sevmiyorsun?
En baştan sevmediğim insanı hiç sevemem ben.
Ne yapayım en başında nasıl konuşsaydım sevsey severdin?
Boş yapmasaydın
Saygı ve
Selamünaleyküm.
mesela. İnsanların kendi içsel hayatını sana anlattıkları zaman saçma sapan tepki vermeseydin mesela.
Şimdi beyler. Nasıl duymuyorsun? Sabahtan beri nasıl duyuyordun biz o zaman? Bu kız yine yalan atıyor büyük ihtimal beyler. Yo bizi duymuyormuş zaten, sıkıntı yok da. Kızın hayatı yalan olmuş ha, ben size söyleyeyim. Dur yandan yandan yazayım. La kız hayatın yalan.
Oha adam hile.
Ya ne be ne ne ne? Ömrümü çaldın ya. Gençliğimi çürüttün ya ne?
Ne oldu ya, bir şey mi dedim, oturuyorum. Önünde oturuyorum.
Çok pardon ama
Aa hayatın yalan bilmem ne çarpacağım şimdi şapava ağzına.
bir oturduğunuz yerden kalkıp da gelip kaldırabilir misiniz acaba?
Geliyoruz.
Ben geliyorum.
Gel gel, buggy var burada. Nagi şey Nagi Nare gel.
Ha Nagi.
İsmini karıştırdım biraz ya.
La havle ve la kuvvete ya Rabbim ya.
Bagi bagi.
Nagi benden şu an hani cidden sevmedin mi beni? Bir gram bile olsa hani ne bileyim. O kadar mı nefret ediyorsun şu an benden?
Ya gıbımı bırak. Hı. <laughs>
Yalnız ben öldüm herhalde. Size kolay gelsin.
Vallahi koşuyoruz da Nare'nin Nare'nin keyfini bekledik.
Ben yetişmeye çalışıyorum şu an. iki yüz metre var aramızda.
Arada
Hanımefendinin keyfi. Oturdu on saat bekledik kızı.
Gerizekalı niye bekliyorsun? Gidip kurtarsaydın adamı. Ay karşıda adam varmış ya.
Ha? Ha öyle düşersin.
Vay.
Sen adama düşersin ama sen adama düşersin, ben sana düşerim.
Bot var lafa tutuyorsun beni.
Allah bana da sıkıyorlar.
Umarım övürsün. İnşallah övürsün.
Yok yok tövbe de kız, tövbe de. Ben seni kurtaracağım Nare şimdi. Bekle Nare.
Can kurtarıcın geliyor.
E, sen beni kurtarınca ben şimdi ya teşekkür ederim deyip düşeceğim mi sana?
Yani ben öyle hayal ettim ama.
<laughs> Sen dayanma gücü ver ya.
Buradan kurtulacağız beyler.
Sen mi?
Ben öldüm amına koyayım.
Ya
Dur Nare bekle. Nare şimdi.
Bak sağdaki kapının, sağdaki kapının kapında.
Bu bak övdü.
Nare.
Oo, oo, oo.
Geliyor solda.
Nare bunlar
Birisi tükürse öveceğim Allah'ım ya. Of.
bayağı kalabalık geldiler ya, yapacak bir şey yok da.